Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Aytekin Tanrıverdi. YouTube kanalında yeni bir yayınımda sizlerle buluşmak, kavuşmak yine çok güzel. Bugün yirmi beş Aralık iki bin yirmi bir, günlerden cumartesi. Bulunduğum yer İstanbul. Burası hayvan pazarı olarak geçmiyor. İstanbul'da e, Tuzla, Aydınlı, kurbanlık ve adaklık pazarı olarak geçmekte. Burayı Kurban Bayramı'ndan önce gelip çekmiştim. O zaman zarfından beri yoğun bir istek vardı. iki bin yirmi bir yılını tamamlarken son pazarları olarak da burayı çekmeye karar verdim. Sizlerin isteği üzerine. Ee, çekimlerime başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. İstanbul mega bir şehir. Nüfusu Türkiye'de en çok yoğun olan bir şehir. Ee, bildiğiniz gibi birçok yerde canlı hayvan pazarları çektim. Mesela Erzurum'da Doğu, Doğu Anadolu hayvan borsasını, ne bileyim İç Anadolu bölgesinde Çorum canlı hayvan pazarını, öyle pazarların da burada İstanbul'da faaliyet göstermesini isterim. Yani yetkililere buradan seslenelim. Ee, buraya güzel bir pazar yapılsın İstanbul'a, Anadolu yakasına, Avrupa yakasına, Marmara bölgesine hitap edecek bir şekilde pazar olsun. Temenni ederim. Çekimlerime başlayacağım birazdan. İnşallah buradaki üreticiler, besiciler, esnaf arkadaşlar ne istiyor, hangi kalite hayvanlar var birlikte görelim. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Burada da böyle hayvanları arabaların kenarlarına bağlıyorlar. Şöyle pazarı göstereyim. Bu şekilde. Şuradan başlayalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sağ ol Aytekin abi. Merhaba.
Oo, tanışıyoruz yani.
Evet.
Nasılsınız? Tekrar yine işiniz gücünüz rast gitsin diyelim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bismillah sizden başladık. Şunlar var.
Gölemalı, Ardahan Gölemalı.
Ardahan Göle'den.
Evet.
Kaç tane malım var abi burada?
Burada yirmi dört tane.
yirmi dört tane.
Aynen.
Abimin hiç sesi çıkmıyor bak ha.
Abi hoş geldin. Nasılsın? İyisin inşallah.
Elhamdülillah. Sen nasılsın?
İyi abi. Takip ediyorduk seni. Burada gördük. Mutlu olduk.
Ben de sizi gördüm, mutlu oldum.
Sağ olasın abim benim. Hoş gelmişsin tekrardan.
Burada pazar, hani hava geç aydınlanıyor diye herhalde geç geliyorlar.
Evet. Evet, geç geliyoruz. Biz saat beşte çıktık. altıda burada olduk.
Doğu'nun pazarı gibi yapmamışlar. Bura İstanbul pazarı, daha güzel bekliyorduk. Geldik. Daha kötü şeyle karşılaştık ama olsun. İnşallah güzel bir müşteri buluruz, satarız.
İnşallah.
Ardahan'dan geldik. Göle, göle hayvanı bu mal.
Vallahi oraya da gideceğim inşallah.
Bekleriz, orada da bekleriz inşallah.
yirmi dört tane değil mi?
Evet.
Çiftine ne istiyoruz bunların abi?
Bunların çiftine yirmi bin lira istiyoruz.
yirmi bin lira.
Evet.
Gayet uygun. Canlı ne gelir? Tarttın mı hiç çifti?
Canlı canlı tarttık, evet. beş yüz elli kilo var.
beş yüz elli kilo.
Evet.
Şöyle. Bu İstanbul'da yerin nerede abi senin?
Benim İstanbul'da şeydeyiz. E, nereydi Murat?
Dilovası Tepecik abi.
Dilovası Tepecik'te, evet.
Dilovası Tepecik'te.
Aha, Tepecik Dilovası, oraya gelmiştim ya.
Yani oraya da gelmiştiniz abi.
Dur bakayım. Şey vardı orada. Sinan. Hatta onlar da burada. Şurada arkada. Şimdi görüşeceğiz onlarla.
Yusuf abi gibi diyorsun. Ayaz'la.
Aynen, Ayazlar Besi Çiftliği. Abi ayağım, ayağım uğurludur.
İnşallah. Hayırlı olsun.
Bugün kısmetse satarsın.
Nasip, nasip diye.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar İstanbul'da besi çiftliğini çektiğim ve bana e, her zaman destek sağlayan Ayazlar Besi Çiftliği'nden Yusuf. Selamun aleyküm Yusuf abim.
Aleykümselam Aytekin abi.
Ve Sinan kardeşim.
Aytekin abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim sağ ol abi. Sen nasılsın?
Vallahi bir seni gördüm daha iyi oldum. Hele sabahleyin beni karşıladığın için böyle izleyicilerim adına da teşekkür ediyorum.
Ne demek abi, hoş geldin.
Maşallah. Hayvanlar yine kalite.
Allah razı olsun. Evet, getirdik abi kaliteleri. <clears throat> Bu mallar on dokuz adet Aytekin abi. Şu anda e, tahmini olarak kiloda tarttıklarımızın üzerinden konuşalım. Birkaç tane içinden tarttık. Şu an çifti sekiz yüz elli kilo geliyor abi bu malı. Fiyat olarak da otuz bir bin lira istiyoruz.
Evet. Eğer olur da beğenen olursa, bugün de satılmazsa, almak isteyen olursa senin numaranı veririm.
Bu şekilde abi. Tabii. Olur abi. Olur abi.
Yani. Evet. Pazarlar böyle olunca millet malına sahip çıkmaya çalışıyor. Oraya gidiyor, buraya gidiyor. Oraya kaçıyor, buraya kaçıyor. Sinancığım ben şöyle bir tur atayım. Yine gelirim ya.
Tamam Aytekin abi. Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Tekrar hoş geldin.
Ha bakalım ne demek ya. Tanıt.
Abi hoş geldin.
Şalvarlı dediler, çekmezsem olmaz.
Şalvarlı Yasin Ağa.
Evet, şalvarı abi.
<laughs> Selamun aleyküm diyelim abi sana da.
Selam abi.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, Allah razı olsun abi. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Kaç tane malım var burada?
yirmi iki adet abi.
Evet.
Malımız gayet uygun, sağlıklı. Doğudan getiriyoruz buraya. Doğuya, doğuya gitmenin anlamı yok. Doğunun malını buraya getiriyoruz.
Evet.
Yani bura pazara gelen arkadaşlar buradan temin edebilir. O kadar yol gitmesinin hiçbir anlamı yok bence.
Sen getir burada sat. Bu kadar basit.
Burada daha uygun abi.
Yani.
Emin ol ki şurada yirmi lira olan mal burada on yedi on sekiz liradır.
Bunlar
Nakliye yok, masraf yok, yol sıkıntısı yok. Hiçbir sıkıntı yok yani.
evet, stres yok.
Aynen.
Bunlar
Kapısına kadar bırakabiliyoruz abi. Heh.
ne istiyoruz bunlara?
Bunlara çiftine on yedi lira istiyoruz abi.
Çifti on yedi bin lira.
Evet.
YouTube kanalı değil mi abi? Sizi takip ediyorum abi.
Peki kilo ne geliyor? Tarttın bu çifti.
Kilo beş yüz elli kilo altı yüz kilo civarında.
Hayırlısı inşallah satarsın abi.
Nasip abi. Teşekkürler, sağ olun abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Evet, burada bir genç var. Nasılsın Aytekin abi dedi. Elhamdülillah iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür.
Bunları mı getirdiniz?
Evet abi.
Hadi bakalım. Kimle geldin? Dedenle mi geldin?
Evet.
Selamun aleyküm abi. iki, dört, altı, yedi tane.
yedi adet.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar mı? on üç on dört aylık. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abicim. Ne istiyor bunlara?
Bunlar abi çiftine yirmi lira.
Çiftine yirmi lira.
Evet.
İnşallah satarsın abim.
Abi inşallah.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar burada da İstanbul'da Tuzla'da kurbanlıklar var. Şöyle çekeyim. Sahibi de yanımızda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun, sizleri sormalı.
Valla senin yüzün gülüyor. Böyle insanların yüzü güldü mü benim de keyfim yerine geliyor diyeyim.
Güzel abi.
Nasıl piyasa?
Piyasa normal abi.
Normal.
Yem fiyatlarından şikayetçiyiz.
Evet. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara dokuz buçuk tanesi.
Tanesi dokuz bin beş yüz.
Evet.
Canlı ne gelir?
üç yüz kilo gibi gelir. üç yüz üç yüz on.
Aynen. İnşallah satarsın.
İnşallah abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olun. Hayırlı günler.
Sağ ol. Arkadaşlar burada da inekler var. Hemen şöyle bir alayım. Sahipleri de burada. Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam abi.
Nasılsınız?
İyiyiz abi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Maşallah Tekin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
Her yeri sarıp sarmalamışsın abi.
Valla soğuktadır her şey. Ne var ne yok.
O yaz yaz o yaz kış öyle.
<laughs> Yani bunlara ne istiyoruz?
Sahne aç.
Abi bunlara et kilo da istiyoruz, e, ayakta da istiyoruz. Nasıl uyarsa.
Şimdi ayak kiloyu söyleyelim.
E, yani et kilo kırk beşten başlıyor abi. elliye kadar çıkıyor yani. İneğin randımanına, etine göre değişiyor.
Evet.
E, tosunlar da var.
Evet.
Tosunlar da şu an piyasada altmış iki lira, altmış üç lira. Öyle tosunun randımanına göre değişiyor.
Kesim o şekilde diyorsun.
Aynen öyle. Yağsız kesim.
Ama işte biraz e, fiyatların şey olduğundan dolayı biraz işler düşük. E, yem fiyatı yüksek.
Yem fiyatı yüksek. Ha,
E, alıcıya da biraz, müşteriye de biraz pahalı geldiğinden dolayı alım gücü biraz düşük, işler durgun yani. Siz de gördüğünüz gibi.
doğru söylüyorsun.
Evet.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet ol sen de.
Yani buraya gelmek isteyen müşteriler gelebilir. Ucuz. Herkesi bekleriz.
Gelsinler tabii ya.
Gelsinler. İstanbul Aydınlı Pazarı burası.
Evet söyledik. Girişte de şey yaptık.
Ee,
Allah'a emanet, görüşürüz.
sağ olun. Ayağınıza sağlık abi. Görüşürüz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Şuradan şöyle bir şunlar almış yükünü vallahi maşallah. Burada da pazarlık var herhalde.
Biz alışamadık bak, çok büyük para, çok büyük paralar tutuyor bak.
dört bin lira tuttu. Adam böyle kasap şaşırdı.
Biz al...
Pazarlığı yakaladık sonunda İstanbul'da. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yapalım abi.
Çıksa.
Ya çıkar abi, niye çıkmaz?
Ya sen almayı beceremiyorsun. Bak başkasına kaptırıyorum.
Sen yirmi de Ali abi.
Ben sana bıraktım.
Ya
Seçtim.
yirmi de sen de yirmi de.
Şey yok. Ben yirmi.
yok abi, ben yirmi
Alana
Sen ne dedin
diyemem.
satana.
Ali?
Vallahi
Ne dedin?
Ben yirmi diyemem abi.
yirmi bir lira dedim ya.
Vallahi diyemem.
Ya
Ben de
Kendi
bu nikah kıyılmış işte
götüreceğim.
yaptığın hesaptan yirmi milyar
ya.
E, yaptığım hesaba göre ben ekmek yiyeceğim da ben de sana doğrusunu söylüyorum.
tutuyor. yirmi milyar tutuyor.
Ben bir şey yanlış bir şey söylemedim ki.
Ya bu da adam da ekmek yiyecek ya.
E tamam, yaptığımız hesaba göre biz de götüreceğiz, bin lira yiyeceğiz.
Ali siz niye beceremiyorsunuz? Ağam sen niye beceremiyorsun bunların işlerini?
Ben becerdim işi ama
Ali abi yapsana sen.
İnan çıkmaz. Çıksa, çıksa samimi söylüyorum.
ne bu yapıyor ne bu yapıyor.
Ya bu seferlik böyle yap biz hadi.
Çıkmaz. Çıksa samimi söylüyorum.
Çıkar çıkar.
Ali son söyle, Ali son
Ya o...
Alırsın diye dedim.
konuşun, Ali bir konuşun, bir daha konuşun, bir daha konuşun, bir daha konuşun.
Yok yok yok.
Onlar yap yap yapmasını beceremiyor, öyle bir şey yok.
Ara mara tutmayın. Arayı tutmayın. Biz dedik de abi biz.
Bu kadar cemaat boşuna mı toplanmış orayı tutmayın?
Ya biz istedik. Ali abi bağırdı, milleti topladı.
İnan çıkmaz.
<laughs>
Yok ben öyle şeyim yok. Ben sana malı vermek istedim.
Ali bir açık söyle. Ali bir açık
Abi ben dedim.
O ayırmadı mı?
söyle, açık açık.
Ya yirmi bir lira dedim abi.
Abi ben on dokuz yirmi yirmi yapmayın, bana ağır
Sen
Yok yirmi
gelir.
yok, yok her iki
bana da ağır.
Bana bana ağır gelir abi.
tarafa da ulan gevşek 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 gevşek.
İkisi de aşağı çekiyor.
O alacak da bana beni kurtarmıyor.
Vallahi.
Samimi söylüyorum.
Ya Ali abi kurtarır seni.
Yo yo ben yirmi yirmi almam.
Yo yo Ali ya.
Kurtarmasın. Bu da ekmekçi.
Ya bu nikah kıyılmış düz işte.
Bu var ya, bunu müşteri yapayım diye yaptım vallahi.
Tamam
Bak abi.
Ha.
ekmekçi bu da.
Ama alttan vuruyor.
Alttan değil bak, benim dediğim benim dediğim gibi iş olacak.
Yok abi ya.
Sen de tamam mı?
Vallahi yok yok.
Yok. Bak senin bildiklerini ben unuttum ha.
Yo iki,
Bak yeminle
Ustalık
iki, ta,
doğrudur.
yapma.
iki tarafın ustalığını da silmiş olduk
İki de yirmi ha
Ben
biz yirmiye böyle.
yirmiye.
Yok yirmiye olmaz.
ben yirmiye yapamam abi. Vallahi ben yapamam.
Ben de ben de veremem.
Sen Ali abi yapsan hadi.
Yok inan çıkmaz.
Ya çıkar, niye çıkmaz?
Çıksa çıksa samimi söylüyorum.
Ya bak kameraya çekiyorlar bizi hadi.
Ha vallahi.
<laughs>
Zaten Ali o yüzden biraz gevşedi.
Kardeşim bak kameranın altına diyeceksin oradan bir lira
Yok vallahi ondan
Hadi hadi.
salladım.
gevşedim de anlamıyorum.
Bak sana reklam yapıyorum burada.
Salla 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 salla
Dur dur.
Ha doğru.
salla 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 salla.
Dur bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim, beni dinle beni.
Sana bak burada.
Madem öyle de inan çıkmıyor da sen bir yirmi inan çıkmıyor beni.
Her iki tarafa yirmi. Çıkmazsa çıkmasın. Bir tane dana değil mi?
Ya Müştü bak bu adamı kazanalım. Her zaman
Abi.
Bir tane değil mi?
lazım.
Çıkmazsa çıkmasın ya.
Düz. İki tarafa da düz.
Bu yirmiye ağır gelir bize abi.
İnan. Bize de ben beni de çıkartmıyor.
Piyasa yüksek ya, ne yapacağız?
İnan çıkart.
Bu yirmiye bize ağır gelir. Sen bize yapsana bir şeyler.
Kardeşlik ustalığa gerek yok.
Vallahi ustalık değil abi.
yirmiye her iki tarafa hayırlı uğurlu olsun.
Biz de bir şey kazanacağız da bundan.
Ya sen bak yirmiye beni çıkartmıyor bile, sen böyle kasıyorsun.
Yapma abi.
İnan çıkartmıyor bak.
Ama Ali
Ben
Ali
abi sen de bize bir
sana diye şey yaptım.
abi ağır geliyor. Vallahi bıçaktan geçer bu
ekmek bırak lan, müşterin olalım.
Abi o zaman sen sen bir yirmide
Keseceğiz da bu hayvanı. Abi keseceğiz bu hayvanı.
Vay bunlar ikisi de inat ya.
Bak alsam canlı kilo satsam tamam eyvallah. Belki yirmiye de iyidir.
İnan
Ama vallahi ben bunu keseceğim ya. Sen bunu yapsana bize.
İnan, inan çıkmaz.
Hadi yapma be.
İşte ben bitireceğim senin gönlünü ama çıkartamam. Seni kazanmak istiyorum, sen şey yapıyorsun.
Ben sana bunun üzerine beş yüz koyacağım.
Ya beş yüze yirmiye de alacaksın da beni çıkart.
Ben yirmiye almam.
Ali abi yirmiye ağır gelir bize. Vallahi ağır gelir.
Hesabını yap. Uyanık ol, kaçıracağım malı.
Abi,
sen gittikten sonra bu mal satılacak. Uyanık ol, sana bıraktım. Sen alsana abi.
Ali abi biz zarar ederiz.
Ya bir yirmi desene sen.
Biz zarar ederiz.
Ali abi yirmi deme şansı yok abi.
Ya
Vallahi, zarar ederiz ya.
yirmi deme şansı yok ya.
Biz zarar ederiz.
Ne var Ali abi?
Biz zarar ederiz.
Ya ben yirmi bir dedim.
Tamam.
yirmi beş
on dokuz buçuk verdi. Abin yirmi yapıyor da beni yirmi çıkartmıyor. Bu da yirmiyi alacak. Ben diyorum bu alsın.
Ali abi yirmiyi alsak sen yirmi bir dedin zaten sallayacağız zaten ya.
İnan çıkmıyor.
Ali abi bir şey söylesene.
Sen zaten yirmi bir dedin mübarek. Sen niye
Ali şöyle yapalım be.
yüz lira açalım.
Bak, bak Ali Ali.
Abi ben
Yok ben, yirmiye veremiyorum. yirmiye veremiyorum. Versem vereceğim.
Ali abi vallahi kötü para vermedik sana ya.
Ya, pişirme.
ya ben
Ya malı kaçıramıyor ki.
Zarar ediyorsa
malı da kilo vuramıyor. Vursa tam işi bitirecek hemen. İki dakikada bitirecek hemen.
Ya abi yapma, biz yağsız yapıp veriyoruz ya.
Tamam. Yap abi sonra sen bir yirmide sen beni dinle.
Abi yapma yirmi.
Ali abi yirmi ağır gelir.
yirmi bize ağır gelir. Yapma ya.
on dokuz buçuğa salla abi şunu.
yirmiye ben çıkamıyorum.
Ya hadi hadi.
Ne kaldı Ali abi? Söylesene.
Vallahi ben yirmi bir diyorum ama arkadaşlar direniyor.
Ya ne topladın buraya?
tamam sen
on dokuz buçuğa kadar çıktı.
Vallahi sen çok millet topladın
Hiç alışveriş yok. Ondan millet geliyor yani. Yoksa doğru mu? Var mı başka
Tamam mübarek daha biz de bir şey istedik. Daha hadi yapsana sen şunu Abi biz atla devede bir şey yok, aramızda ya.
yirmi de abi. yok yirmiye Çıkmıyor.
çıkmıyor mu?
Çıksa bir biraz geçsin diyorum ama geçmiyor.
Ali abi buraya
sen yirmide o vermesin.
Ya sen ne başka? Ali abi sen yirmide
yirmi
o abi yirmide be.
Sen ne veriyorsun başka?
Ben abi on dokuz buçuk dedim.
on dokuz buçuk mu?
Aynen.
Mal yirmiye hayırlı olsun Ali abi.
Ya sabahtan beri
yirmiye yirmiye doğru diyor.
Ya yirmiye
veriyor, veriyor ya.
Ağır gelir.
Abi yirmiye oğlum.
Ya
ben sallayacağım la bırak.
Vallahi yirmiye veriyor zaten.
Anladın mı?
Abi.
Ya kurtarmıyor.
Adam çiğ gelmiyor Ali abi.
E gelmiyor. Ben de çiğ gelmedim ona ben.
Ali abi sen hiç inmedin ama.
Ben de ama yirmi iki yirmi üç demedim.
ama sen, Ama yirmi bir dedin.
Abi sen yirmi bir dedin, yirmi üçten on dokuz buçuğa kadar çıktı. Sen hiç inmedin abi.
yirmi ya yirmi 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 yirmi.
yirmi bin yedi yüz elli lira.
yirmi yirmi.
Bak yirmi bin yedi yüz elli.
Ali abi yapma. Vallahi sen ekmeği iş bırakmıyorsun ya.
Abi Yok vallahi bize yaramaz.
sen diyorsun nakliyeyi de al.
Sen bilirsin. Ya baba ben sana ayırdım malı kaçırıyorsun.
Sen, Sen yanlışsın.
Aynen öyle.
Sen yirmi desen cemaat senin arkanda. Sen farkında değilsin.
He, yirmi desen.
Burada kimse
sen yirmi de o iş biter.
yirmi. Bak işi pişirmişsin.
Zarar mı ediyorsun?
Ağır gelir bize.
Ya, ya yirmi ile ben ben bir de bırak bırak benim. Ya bırak. Abi yirmiye hayırlı olsun abi. Ya bırak abi.
Sattık abi, sattık abi.
Sen az demişsin.
Hayırlı olsun.
Az demişsin.
Tamam.
Ya
Ağır değil, ağır değil. Hayır ver, hayır ver, hayırlı olsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Beni dinle beni. Cemaat.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Abi beni dinle.
Ben müsaade et ben sana.
yirmi iyidir iyi. O zaman daha az azlaşma yirmi iyi.
üç yüz daha koyacağım. on dokuz yedi yüz ayrı.
Yok.
Abi on dokuz yedi yüz ayrı. Ali abi, Ali abi kötü para vermedim sana.
Cemaat
olmaz öyle olmaz öyle olmaz.
Cemaat yirminin üstü hiç söylemedi. Bak bir şey söyleyeceğim. Sen de vallahi
yirmiye salla salla yirmiye
Ali abi, Ali abi bize de ağır gelmesin.
Abi bize de on dokuz yedi yüze hayırlı gör.
Az söylemiş.
Ali abi.
Ya boş ver yedi yüz yedi yüz.
Adamlar cemaat söylüyor.
yirmi yirmi salla Ali abi sen
Tamam bak Abi
on dokuz yedi yüze hayırlı gör.
Ya yirmi yirmi yirmi.
Ali abi bu benim kuzenim, beni kırmıyorsan boş ver, sen salla yirmi.
yirmi.
Salla. Ben şey yapma.
Hayırlı olsun abim.
Ulan aferin sana be. Beni kimin yeğeni ya?
Kavga dövüş yapsan da benim kuzenim, ben onunla yaparım, boş ver.
Yok cemaati de yirmi bin yüz bile demedi abi.
Cemaati dinlemiyor.
Kimin yeğeni be?
Ya hepsi mi bir tane mi?
Bir tane.
Hangi danayı aldı?
Şu ortadaki
Bizim bizim Aydın
Kimin yeğeni be?
Abi çizdi burada evet. Var abi.
Şu ortadaki danayı aldı.
Evet.
yirmi bin liraya bitti. Hayırlısı. Hayvanı çözmek için üste çıktı bak görüyorsunuz. <laughs> Aha. yirmi bin liraya biten danayı gösterelim. Evet maşallah maşallah.
Damızlıktır abi, damızlık.
Tohumluk.
Ya şey.
Şimdi
Tamam tamam.
Şöyle alayım.
Dana sahibi Ali abi.
Alacağım onu şimdi, bir konuşması bitsin.
Kerem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben senin takipçinim var. Seni takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsın abi, iyi misin?
Allah razı olsun.
Ben seni Çorum'da, Sivas'ta falan şarkıçlara geldi görüyorum da.
Bugün de burada canlı canlı gördün.
Maşallah abi, hoş geldin.
Allah razı olsun. Ali abi. Gel gel. Ne diyoruz bunlara şimdi, bir pazarlığı çektik ama.
Ha, bunlar abi yirmişer milyar istiyoruz.
Tohumluk dediler ama.
Evet, hem tohumluk hem bıçaklık hem kurbanlık, kalite yani.
Aynen.
Evet. Malın hepsi kalite.
Kaç kilo gelir bunlar ya böyle?
Bunlar altı yüz kilo, altı yüz elli kilo, yedi yüz kilo.
Maşallah maşallah. Çarşı pazarın bol olsun, işin gücün rast gelsin. Allah'a emanet.
Eyvallah.
Mustafa, bu işi, bu işi, bu işi bırakıp Bodrum'a çalışmaya gideceğim. Öyle şey bir sene, iki sene.
Bana bir sene sonra mıdır bu? Nedir?
Sen bu işi bırakamazsın.
Bırakıyorum abi.
Ne oldu, satıldı mı bu?
Yok, satılmadı.
Bakıyorlar.
Hiçbir problemi yok. Dört meme de sağlam. Ayak mayak hiçbir şey yok.
Ne istiyoruz?
yirmi istiyoruz abi. Buzağısı da var.
yirmi istiyoruz, buzağısı da var. Ne kadar süt veriyor?
Şu an yirmi beş kilo şu an için.
Şu an için yirmi beş litre. Hayırlısı.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Burada da simentaller var. Şöyle göstereyim. Sahibi de yanımda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Çok şükür. Ne istiyoruz bunlara?
Bunların çiftine otuz yedi milyar diyoruz abi.
Çiftine otuz yedi bin.
Evet abi.
Canlı ne gelir bunlar? Tarttın mı?
altı yüz altmış beş kilo bu geldi. beş yüz kırk kilo bu geldi. beş yüz otuz, beş yüz elli. O arada geliyor kilolar.
Evet. Verecek olursan en son kaça verirsin? Mesela şöyle bir fiyat var mı aklında?
Son vereceğimiz para otuz altı veya otuz beş buçuk o arada.
Hayırlısı. Görüşürüz abi, Allah'a emanet. Kendine dikkat et. Eyvallah. Burada kurbanlıklar var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür abi, seni sormalı.
Elhamdülillah biz de iyiyiz. Ne istiyoruz bu kurbanlıklara?
Abi bunların çiftine yirmi dört bin lira diyoruz.
yirmi dört bin lira diyoruz.
Evet.
Soran var mı?
Soran var ama fiyat veren yok.
O sıkıntı.
Sadece soruyorlar abi.
Yani İnşallah satarsın abi.
İnşallah abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağ olasın abi, görüşürüz.
Kasım Bey satılıyor, bak bak. Arkadaşlar yirmi dört adet İstanbul Tuzla'da. Malların asıl yeri Dilovası Tepecik köyünde. Çiftine yirmi bin kurbanlıklar, almak isteyen olursa benimle iletişime geçebilir.
Hoş geldin.
Hoş bulduk ya.
Severek takip ediyoruz her zaman.
Vallahi beni mi takip ediyorsunuz yoksa benim peşimde mi dolaşıyorsunuz çözemedim ha.
Vallahi biz her pazardayız.
Yani Bartın'a gidiyorum oradasınız, Bolu'ya gidiyorum oradasınız, buraya gelin buradasınız.
Pire gibiyiz abi, pire gibiyiz.
Çalışın çalışın. Gençsiniz.
Aynen abi.
Gençliğin hakkını verin.
Aynen öyle.
Seni, seni severek takip ediyoruz her zaman Aytekin abi.
Allah razı olsun abi.
Aytekin abiyi takip ediyoruz her zaman.
Bir, bir numara. Bir numara.
Eyvallah. Ne aldınız mı?
Vallahi Sattık.
sattık.
Denk gelemedik ben. Daha bu tarafı bitiremedim.
Ee, arkadaydık.
Biz de o taraftaydık.
Şansa. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz. Hayırlı işler abi.
Eyvallah. Arkadaşlar bunu satıldı diye bir biraz önce çekmiştim ama o kapalı mekandan buraya çıkarmışlar. Sahibi de arkadaş orada. Yakışıklı bir genç. Hemen gideyim. Selamun aleyküm. Nasılsınız?
Sağ olasın, sen nasılsın abi?
Elhamdülillah. Ne istiyoruz bunlara?
Abi bunların fiyatı otuz iki bin çifti.
Çifti otuz iki bin. Canlı ne gelirler?
Canlı sekiz yüz elli kilo.
Evet. Soran var mı? Yani İstanbul piyasasını fazla bilmiyorum ben.
Yok, şu an piyasa düşük.
Düşük.
Aynen.
Allah.
Yem olmuş iki yüz elli.
Yani.
Şu an iki yüz elli milyon çuvalı.
Doğru. Yem fiyatı zaten üreticinin belini büküyor.
Abi malcılık öldü ya. Millet perişan şu an.
Doğru söylüyorsun abim. İnşallah satarsınız.
İnşallah.
Allah'a emanet, görüşürüz. Burada da bir inek var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Aytekin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Kaç kolu falan açmışsın?
He, açmışım. Bugünlerde biraz havalar sıcak oldu.
Yani.
E, nasılsın, iyi misin? Seni çok takip ediyoruz.
Allah razı olsun abi.
Allah senden de razı olsun. Teşekkür He, bir arkadaş da sorabilirsin.
Şunu gördüm de bir soracaktım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne istiyoruz bu yine?
on bir buçuk istiyorum.
on bir buçuk.
Çok fiyat söylemeyin de yedi buçuğa gider. Ne on bir?
Millet gelsin.
Yedi buçuğa mı?
Yandık de yandık.
Yedi buçuğa diyor ya. Hadi bakalım. Kolay gelsin abi.
Sağ ol. Teşekkür.
Burada da bıçaklık inekler var. Kurbanlık danalar da var. Şöyle ışık vuruyor. Sahibi de yanımızda. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyi Allah'a şükür abi, siz?
Çekimlere devam.
Evet, iyi.
Bugün de bu pazarı çekiyoruz. İzleyicilerimize burayı paylaşıyoruz.
Evet.
Baştakiler bıçaklık.
Evet.
Ne istiyoruz?
Onları buradan topladık abi.
He.
on lira mesela, dokuz buçuk lira. Yanındaki altı buçuk lira. Bunlar üç buçuk. Yanındaki dört buçuk. Öyle.
Evet. İnek kesim ne kadar İstanbul'da?
Şu anda bizim burada kesici yok abi İstanbul'da. Şehir yani burada kasaplar falan alıyor da dışarı Bursa, Balıkesir o tarafa gidiyoruz.
O tarafa. Kurbanlıklar?
Kurbanlıklar canlı kilo otuz üç, otuz dört, otuz beş o arada satılıyor.
Satılıyor diyorsun.
Evet.
Hayırlısı. Arabada da var herhalde.
Arabadakiler satıldı. Gitti.
Satıldı mı?
He, ufak düveler vardı.
Onlara bakalım.
Onlar gitti abi, çektiler ama istiyorsan bak şöyle. Bunlar satıldı herhalde. Tabii bunlar gitmiş, almışlar.
Ha. Şuradaydı. Boşalmış.
Evet.
<laughs> Hayırlısı abim.
Aytekin abi gelmiş bak.
Eyvallah. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ ol abi. Kolay gelsin.
Sağ ol.
yirmi sekiz buçuğa aldık.
Hadi bakalım.
Hadi hayırlısı görün.
Her birisi otuz kilo süt veriyor.
otuz litre sütü var ikisinde. Hayırlı olsun diyelim. Maşallah. Nereye götüreceğim bunları?
Bunlar Kurnaköy'e.
Yakın mı buraya? Fazla Ha.
Buraya yakın. Araba köy. Araba Derbey.
yirmi sekiz buçuğa gitti abi.
Hadi bakalım. Şansımıza arkamızı döndük, bitmiş pazarlık değil mi?
Yani.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar burada da kurbanlıklar var. Şöyle alalım. Sahibi de burada. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın abi?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Elhamdülillah. Ne istiyoruz bunların çiftine?
Bunların çiftine yirmi altı.
yirmi altı. Canlı ne geliyor bunlar?
Canlı sekiz yüz kilo.
sekiz yüz kilo maşallah diyelim. Önümüzdeki hafta pazar yok. Ondan sonraki pazar satılmazsa bir daha çıkarsın.
İnşallah, inşallah.
Yılbaşı tatili varmış. Haftaya cumartesi. Allah'a emanet, görüşürüz.
Çek kurban olayım, çek. Hayrettin beni götürmüyor.
Yok vallahi bir şey söyle. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ettik. Allah razı olsun.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara otuz bin lira diyoruz.
otuz bin lira diyoruz. Canlı ne gelirler?
Bir ton falan.
Çiftli.
He he.
Hayırlısı, soran var mı?
Vallahi soran da yok, arayan da yok. Yem bağlı olduğu için kimse mala yanaşmıyor.
Biraz o sıkıntı değil mi?
He, çok sıkıntı.
İnşallah düzelir.
yüz elli bin liralık yem iki yüz elli bin lira oldu.
Dolar düştü.
Dolar düştü, yemi düşürmediler.
Hala düştü.
Sayın Cumhurbaşkanımızın haberi olsun.
Hayırlısı diyelim abi.
Hayırlısı olsun.
Arkadaşlar İstanbul Tuzla Aydınlı Mahallesi'nde kurulan hayvan pazarına da geldik. Çekimlerimizi tamamladık. Umarım video sizler için açıklayıcı olmuştur. Tüm İstanbul esnafına çok teşekkür ediyorum. Bana göstermiş olduğu ilgiden dolayı. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.